Hakan abiye ben bu projeyi sunduğumda
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Sinema ve Dijital Medya Topluluğu tarafından düzenlenen Yönetmenlerle Söyleşi etkinliği yoğun ilgi gördü. Kültür Merkezi Pembe Salon'da gerçekleşen etkinlikte yönetmen ve oyuncu Mehmet Şerif Pirbudak, kolorist Levent Öztürk ve görsel efekt uzmanı yönetmen Emre Bozkurt gençlerle bir araya geldi.
Ben Türkiye'de yeterince gençlere, yeteneklerine yer verilmediğini düşünüyorum sektörel anlamda.
Etkinlik kapsamında Kamos adlı kısa film tanıtım videosu izletildi. Pirbudak, Kamos'un mitolojik bir hikayeye sahip olduğunu ve Türkiye'deki korku filmlerinden farklı olarak psikolojik gerilim türünde olduğunu vurguladı.
İzzet Baysal Üniversitesi Sinema ve Dijital Topluluğunun organize ettiği, yine beni de çağırmışsınız ama ne yazık ki yoğunluğum dolayısıyla hatta bitirmedeyim, onun için gelemiyorum. Kusura bakmayın.
Etkinlikte söyleşiye katılamayan Hakan Bilgin'in gönderdiği bir video mesaj izletildi ve öğrencilerin sorularını yanıtladığı bölüm büyük bir beğeni topladı.
Ama siz, siz olmaktan çıkmayınız. Çünkü sizi fark etmeleri gerekir. Onları değil. Onun için de iyi bir oyuncu olmak için önce gerçek olmak lazım. Sevgiler, saygılar.